Rishabh, Rishabh, Rishabh?
Anne, beni biraz yalnız bırakır mısın?
Gideceğim oğlum. Ama bir sorun var. Sonra sana başka bir şey sormayacağım. Rishabh, neden Madhu'ya boyayı ilk sen sürmek istedin? Bunun cevabını döndükten sonra vereceğini söylemiştin. Bu yüzden soruyorum.
Bu soruya bir cevabım yok. Herkesten önce Madhu'ya ilk boyayı süren neden ben olmak istedim bilmiyorum, tamam mı? Sadece ben olmak istedim, o kadar. Ya da neden sürekli onun karım olduğunu düşündüğümü de. O benim karım. Ama bunu sadece ben düşünüyormuşum. O sevgili, prensipli, asla değişmeyen Madhubala öyle düşünmüyor. O bunu düşünmüyor. Sadece ben düşünüyorum. O çok rahattı ve bu hakkı rahatça bir başkasına verdi. Onunla bayramı kutluyordu. Adam önce sete geldi. Şimdi de mahallelerinde ama hala kimse bunu göremiyor nedense. Madhu sanki herkesin gözüne perde çekmiş. Öyle ki bütün bu olanlardan sonra Madhu'nun annesi bile olayları göremiyor. Hem de hiç. Kimse kesinlikle hiçbir şey göremiyor.
O görüyor. O her şeyi görüyor. Tüm olanları görüyor. Ama kızına sonsuz bir inancı var. Ona bunu söylediğim zaman bana kızının asla yanlış bir şey yapmayacağını söyledi.
Sen Madhu'nun annesiyle konuşmaya mı gittin? Neden onunla bu konuda konuştun peki?
Rishabh, sebebe ne gerek var? Oğlum burada ölüyor. Burada. Kafasını duvardan duvara vuruyor. Ve sen bana neden yaptığımı soruyorsun.
Eğer oğlunu bu kadar önemsiyorsan neden herkesin önünde onu tokatladın söylesene? Neden onu rahat bırakman gerektiğini bir kere bile düşünmedin?
Bu farklı Rishabh. Bu ikisi tamamen farklı durumlar.
Patron. Patron, mahallede silahlı saldırı olmuş.
Ne?
Silahlı saldırı mı? Madu.
Patron, adamlarımdan biri bana haber verdi. Her şey yolundaymış. Kimse yaralanmamış. Mahalleliler polisi bile aramamışlar. Kontrol altındaymış.
Madu.
Rishabh?
Patron, patron beni dinle.
Rishabh?
Aryen uyuyor. Bırakın uyusun.
Biz gidiyoruz.
Ama...
Ben 8 yaşındayken bazı adamlar evimize geldiler. Hiç görmediğim babamın onlara borcu varmış. Beni kaçırmaya çalıştılar. Annem araya girdi ve beni onlardan kurtarmaya çalıştı. Ama annemi vurdular.
2 gün sonra bir şekilde adamlardan kaçtım. Ve hemen eve geldim. Ama annem ölmüştü. Yapayalnız. Acı içinde. Kapıya ulaşmaya çalışmıştı. Ve kendi hayatını kurtarmak için değil. Belki de beni son defa görebilmek için. Annem kurtarılabilirdi. Ama kimse onun acı dolu çığlıklarını duymamış. Hiç kimse sesini duymamış. Son tören için odun gerekiyordu. Ama hiç param yoktu. Parayı mahalledeki başka birinden çaldım. Ve annem için kutsal ateşi yaktım. Bu belki de hırsızlık dünyasına ilk adım atışımdır. Sonra çay tezgahlarında çalışmaya başladım. Para kazandım. Ve o çaldığım parayı adama geri ödedim. Borcumu ödemiştim. 22 yaşındayken annemi vuran adamı buldum ve hayatımda ilk defa adam öldürdüm. İşte bu da suç dünyasına girişim oldu. Kimseyi suçlamıyorum. İşlediğim suçlar için asla bahane üretmeye çalışmıyorum. Bu dünyayı kendim seçtim. Çünkü bu toplum ve kuralları asla bana uymadı. Ben de onlara uyum sağlayamadım. Ama hayattan bir şey öğrendim. Güç. Hayatta kalmak için güç gerekiyor. Başkaları üstünde kullanılan değil, başkaları için kullanılan güç. Bugün
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.